Merhaba arkadaşlar, ben hocanız. altmış derste T Y T Matematik Kampı'nın geldik yirmi beşinci dersinin son bölümüne ve oran orantıyı bu derste tamamlıyoruz. Zaten konu anlatımını tamamlamıştık hatırlarsanız. Bu konuyla ilgili çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini çözeceğiz. Hadi hiç zaman kaybetmeden bu soruları beraber çözelim. Şimdi geldik kırkıncı sorumuzla sorularımıza başlayalım bakalım. Şimdi kırkta bana diyor ki toplam doksan dairenin bulunduğu bir apartmanda, bir sitede daire tiplerinin büyüklükleri ve sayıları aşağıdaki tabloda verilmiş. İşte büyüklükleri burada metrekare cinsinden, burada da sayıları yazılmış. Bu sitenin bir yıllık toplam giderinin dokuz yüz altmış bin lira olacağı hesaplanmış. Bu tutar dairelerin büyüklükleriyle doğru orantılı olacak şekilde tüm dairelere karşı dağıtılacak. Her bir daire kendi payına düşen tutar her ayın aynı miktarda ödeme yaparak on iki ayda ödeyecektir diyor. Şimdi metrekare cinsinden eşit bir dağılım varsa, şimdi şuradaki metrekarelere bakacak olursak yüz, yüz yirmi, yüz altmış. Ama hani şöyle yapmayalım, yüz K, yüz yirmi K, yüz altmış K demeyelim de şeyden hesap yapalım. Mesela yirmiye göre hesap yapsak burası yirmi çarpı beş ise mesela buna beş x diyelim düşen aidat miktarı. Mesela B tipi yüz yirmi ise yirmi çarpı altıdan buna altı x diyelim. C tipi de yirmi metrekareden hesap yapacaksak şimdi hepsi yüz, yüz yirmi, yüz altmış, yirmiye bölündüğü için buna da sekiz x diyelim. O zaman büyüklükleri bunlar ve işte mesela A tipinden beş x ödeyecek mesela A tipindeki bir daire ve altmış tane daire ödeyecek. O zaman altmış çarpı beş x diyerek normalde A tipindeki dairelerin tamamının ödediği aidat miktarını bulalım bir aylık. Sonra ne yapalım? Devam edelim. yirmi tane daire ne yapacak? altı x ödeyecek. Daha sonra on tane dairede sekiz x ödeyecek. Şimdi bu aslında şeyi oluşturacak. A B C tiplerindeki tüm dairelerin ödedikleri miktarı oluşturacak ve toplam yıllık ücret dokuz yüz altmış bin liraymış ve bu onu on iki ayda ödüyorlar. O zaman ne yapalım aslında? dokuz yüz altmış bini on ikiye bölelim. Burada bize bir ayda bir x'e düşen aidat miktarını bulalım. Şimdi dokuz yüz altmış bini on ikiye bölerseniz sadece doksan altıyı on ikiye bölerseniz sekiz yapar. O zaman burası seksen bin yaptı. Şimdi sol tarafı düzenleyelim. Burası üç yüz x. Burası yüz yirmi x. Burası da seksen x. Bunları toplayacak olursanız ne yaptı? iki yüz beş yüz x yaptı. İşte beş yüz x ne kadarmış? seksen bin liraymış. Şimdi iki sıfır karşılıklı atalım. sekiz yüzü de beşe bölelim. O zaman x o zaman ne yaptı? yüz altmış lira yaptı diyebiliriz. Şimdi bize sorduğu şey B tipi bir daire için ödenecek aylık tutar demiş. B tipiler altı x ödediğine göre o zaman altı x ne yapar arkadaşlar? altı çarpı yüz altmıştan dokuz yüz altmış lira aidat yapar diyebiliriz. Bu kırkıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik kırk bire. Bize diyor ki kırk birinci sorumuzda bir tezgahta bulunan erik, kiraz ve armutun kilogram türünden toplam ağırlıkları altı, dört ve üç sayılarıyla, bu meyvelerin kilogram satış fiyatları ise bir, iki, K sayılarıyla doğru orantılıdır. Şimdi şunları bir yazalım isterseniz. Ne var? Erik var, kiraz var ve armut var.
Şimdi bize ne diyordu? Toplam ağırlıkları altı, dört, üç ile orantılıydı. O zaman şöyle yapalım isterseniz. altı x eriğimiz var. dört x kirazımız var. üç x de armutumuz var. Ve kilogram satış fiyatları da bir, iki K ile orantılı. Onları da mesela nasıl söyleyelim? İşte erik A liradan satılsa o zaman kiraz iki A liradan satılacak. Armut da A çarpı K liradan satılacak. Şimdi bu meyvelerin bir kısmı satıldıktan sonra bize iki tane bilgi veriyor. Diyor ki tezgahta kalan erik, kiraz ve armutun ağırlıklarının birbirine eşit olduğu söylenmiş. Şimdi erikten altı x var, kirazdan dört x var, armuttan da üç x var. Ve hepsinde tezgahta eşit miktarda kalmış. Mesela isim olarak isimlendireceksek mesela ne kadar satsın? Y kadar satsın. Şimdi armuttan Y sattı. O zaman ne kaldı? üç x eksi Y kaldı diyebilir miyiz? Deriz ya da sattığını söyleyelim isterseniz. Burada Y sattı. Peki şimdi kiraz armuttan x fazla ama günün sonunda tezgahta kalan eriklerin, armutların ve kirazların miktarı eşitse o zaman kirazın sattığı miktar x artı y'dir. Erik ise şimdi bundan iki x fazla olduğuna göre o zaman üç x artı y ne yapacaktır? Erik satacaktır. Yani normalde armut ne satıyorsa kiraz ondan x fazla, erik de ondan üç x fazla satacak. Çünkü günün sonunda tezgahta kalan miktarlar eşit. Bu üç çeşit meyvenin her birinin satışına elde edilen gelirin de birbirine eşit olduğu söylenmiş. O zaman şöyle yapalım isterseniz. Erik A liradan satıldı ve üç x artı y kilogram satıldı. Buradan elde edilen para bu kadar. Eşittir. Şimdi kiraz iki A satıldı ve x artı y kilogram satıldı. Ee, armut da A K liradan kaç kilo satıldı? Y kilo satıldı. O zaman bunların hepsi birbirine eşit olacak. Buradan mesela işimize yarayanları hatta şöyle yapabiliriz. Hepsindeki A'ları sadeleştirebiliriz. Şimdi şu ilk iki denklemden ne yapalım? üç x artı y eşittir. ikiyi dağıtarak söyleyelim. iki x artı iki y yaptı. iki x'i sola attım x, y'yi de sağa attım y. Demek ki x ile y birbirine eşitmiş arkadaşlar. Yani e, x y'ye eşitse o zaman bir denklemden şuradan şimdi kuralım isterseniz. Şimdi a'lar gitmişti zaten. iki tane x, y, y yerine x yazarsak iki x yaptı. Bu da ne eşit arkadaşlar? K çarpı y'ye. O zaman y dediğiniz şey de x'ti. O zaman x'ler giderse k dediğiniz şey ne gelir arkadaşlar? dört gelir diyebiliriz. Bence mantık şurada aslında. Şurada kalan miktarlar eşit ya. Yani armuta y kilo satınca kiraza hemen x artı y, yani kirazın kilogramı x kilo fazla olduğu için ama günün sonunda tezgahta eşit kaldığı için x kilogram fazla satmış. Erik de armuta göre üç x fazla satmıştan ne yaptık? İfadeyi oluşturduk. Şimdi geldik kırk ikinci sorumuza. kırk ikide bize diyor ki Kemal bir kısmı mavi olan toplam yetmiş beş kalem var. Bu kalemleri üç adet kalemliği aşağıdaki gibi paylaştırmış. Diyor ki kalemliklerdeki kalem sayıları dört, beş, altı ile orantılı.
Yani o zaman dört x, beş x, altı x kalem dağıtacak ve bunları toplam üç kalemliğe dağıtacak ve yetmiş beş kalem dağıtacak. O zaman bunları toplayalım. yetmiş beşi eşitleyelim. Ne yapar? on beş x yaptı değil mi? on beş x yetmiş beş ise x buradan beş gelir. Yani beş yazarsak bir kalemlikte yirmi, bir kalemlikte yirmi beş, bir kalemlikte de otuz kalem vardır. Yorumu yapacağız. Şimdi şurayı sildim. Bir kalemlikte kaç kalem var? yirmi, birinde yirmi beş, diğerinde de otuz. Her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşit. Tamam. Her birinde mesela atıyorum A tane kalem var. Mavi kalem var. Kalemliklerin birinde mavi kalem sayısının kalemlikteki diğer tüm kalemlerin sayısına oranı bir bölü ikiymiş. Peki başka bir kalemlikte ise bu oran bir bölü üçmüş. Şimdi üçte biri kadar mavi kalem varsa o zaman üçe bölünecek kalem sayısı sadece otuzluk kalemde var. Yani aslında bunu kastediyor. Demek ki on tane mavi kalem var burada. O zaman burada da on mavi kalem var. Burada da on mavi kalem var. Bak bu bunun yarısı yaptı. Bu da bunun üçte biri yaptı. Bu durumu sağlayabilecek başka bir durum yok. Çünkü üçte biri diyor ya, yirmi, yirmi beş, otuzun sadece otuz üçe bölünebiliyor. O zaman burada da on kalem var diyeceğiz. Kalemin toplam, Kemal'in toplam kaç tane mavi kalem var derse bunları topladığınızda otuz tane mavi kalem vardır diyebiliriz. Bu da kırk ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik kırk üçüncü sorumuza. Bir yarışmada bin yüz yetmiş liralık para ödülü ilk üç dereceyi alan yarışmacılar arasında dört, üç, iki oranında paylaştırılacak. Şimdi bu şekilde göstermesi aslında doğru orantı ifade eder. Yani x bölü dört eşittir y bölü üç, o da eşittir z bölü iki mantığıyla aslında. O zaman biri dört K, biri üç K, biri de iki K ödül alacak ve ödüllerin toplamı bin yüz yetmiş lira. O zaman burayı bin yüz yetmişe eşitleyelim ve dokuz K eşittir bin yüz yetmişten K o zaman kaç yapar? yüz otuz mu yapar? Evet. O zaman yüz otuz sa şimdi teker teker yazarsanız yüz otuzla çarptığınızda o zaman X denilen vatandaş yani ilk kişi dört K'lık yani beş yüz yirmi lira almış. Y üç K almış. üç ile çarparsak üç yüz doksan almış. Z de iki K almış. O da iki yüz altmış almış. Para ödülleri almaya giden bu yarışmacıların her biri ödüllerini elli liralık banknotlar halinde ödenebilen kısmını almışlardır. Yani bu beş yüz almış, bu üç yüz elli almış, bu da iki yüz elli almış. Buna göre yarışmacıların alabildiği toplam ödül miktarı ne kadardır derse burasıdır diyeceğiz. Yani bunları toplarsanız ne yapar arkadaşlar? beş yüz bin, bin yüz yapar diyebiliriz. Demek ki hani küsuratları elli liralık banknotlar dağıtabildiklerine göre o fazlalık olan şuradaki yirmiyi, şuradaki kırkı, şurada da onu ne yapamıyorlar? Ödül olarak alamıyorlar. Şimdi geldik kırk dörde. kırk dörtte bana diyor ki x ve y pozitif gerçel sayıları için bu şekilde bir eşitlik vermiş olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır demiş. Şimdi abicim, şimdi burada ben size demiştim ki orantıda ikili ikili düşünebilirsiniz. Şimdi ikili ikili düşünebilirsek burada on sekiz ve yirmi yedi var ya. Şimdi bunlar arasındaki oran mesela dokuza bölünüyor. O zaman dokuz gibi düşünecek olursak burası ikili, burası üçlü.
O zaman şöyle yapalım. X'e iki K diyelim. Y'ye üç K diyelim. Bak tutuyor. X yerine iki K verirseniz iki K bölü on sekiz. Y yerine de üç K verirseniz üç K bölü yirmi yedi yaptı. K bölü dokuz, K bölü dokuz tamam tuttu. O zaman eşittir dört bölü Y bölü X. Y eksi X. Yani o da ne yapacak? Y eksi X K yapacak. Şimdi şuradan isterseniz ifade edebiliriz. İçler dışlar yapalım. üç K kare eşittir dört çarpı yirmi yedi. Şunlar sadeleşirse burada dokuz. K kare kaç oldu? otuz altı oldu. K buradan kaçtır? altıdır. Ya da eksi altıdır. Ayrımı nasıl yapacağız? Tanım kümesine bakacağız. Ne diyor? Pozitif. O zaman K altı. O zaman toplamları ne yapar arkadaşlar? beş K yapar. beş K da bizim için kaçtır? otuzdur diyebiliriz. Bu da kırk dördüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik kırk beşinci sorumuza. Diyor ki bana bir sütçü başlangıçta içinde toplam on litre süt bulunan A kabına, içinde toplam kırk litre süt bulunan B kabındaki sütün tamamını ekliyor. B'yi tamamı A'ya ekleyecek. Sonra A B kaplarındaki süt miktarlarının zamana göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafiklerde verilmiş. Şimdi sol taraftaki A, sağ taraftaki de B. on litre başta vardı bunda, kırk litre de vardı bunda. kırk litre buradan ne yapacak? A'ya ekleyecek ve burada zamana bağlı değişimleri var. Bize ne diyor? Buna göre grafikte verilen x değeri kaçtır demiş. Bakalım bakalım şimdi. Şimdi bu bak sekiz dakikada, şimdi kırk litre süt sekiz dakikada kaça inmiş? sekize inmiş. Yani otuz iki litre süt aktarmış. Ne kadar da sekiz dakikada. Şimdi o zaman otuz ikiyi sekize bölerseniz dört litre yapar mı? Demek ki B'den A'ya bir dakikada dört litre süt akışı oluyor diyebiliriz. Şimdi bize ne soruyor? Buna göre grafikte verilen x değeri kaçtır demiş. Yani beş dakikada burası kaç olacak? E şimdi beş dakikada o zaman yirmi litre süt ekler miyiz? Ekleriz. Ama ondan başladığımıza göre yirmi eklediğimize göre biz kaça çıkacağız? otuza çıkacağız diyebiliriz ki x buradan kaç oldu arkadaşlar? otuz oldu diyebiliriz. Bu da kırk beşinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik kırk altıncı sorumuza. Diyor ki bana elinde beyaz, siyah ve kırmızı renkli boyalar bulunan bir ressam bu boyaları kullanarak gri ve pembiş renkli boyaları aşağıdaki kurallara göre elde edecek. Gri renkli boya elde etmek için sadece beyaz ve siyah renkli boyalar sırasıyla bir ve üç sayılarıyla doğru orantı olacak şekilde. Bir dakika. Şimdi beyaz ve siyahtan x ve üç x şeklinde orantılı biz boya ekliyoruz ve oluşan boya nedir arkadaşlar? Gridir. Gri de buradan dört x oluyor. Değil mi? Şimdi şunu şöyle yapalım. Sonra diyor ki bana pembiş renkli boya elde etmek için de sadece beyaz ve kırmızı, beyaz ve kırmızıdan pembiş elde ediyor. Ve iki, üç ve orantılı olacak. Yani buna iki y dersem buna üç y diyeceğim. O zaman pembiş ne kadar olacak? beş y olacak.
Şimdi eşit miktarda gri ve pembiş renkli boya elde eden bu ressam. Bir dakika. Şimdi o zaman dört x ile beş y'nin birbirine eşit olmasını isteyeceğiz. dört x ile beş y birbirine eşit. O zaman buraya beş k diyelim. Buraya dört k diyelim. Şimdi o zaman teker teker yazabiliriz. Ne oldu? beş K oldu. Şimdi siyah ne oldu? beş K'dan on beş K oldu. beş K ve on beş K'dan yirmi K'lık ne yaptı? Gri elde etti. Şimdi Y dört K'ydı. O zaman bu sekiz K, bu on iki K. Bunları toplarsanız da yirmi K'lık ne elde edecek? Pembiş elde edecek. Bu ressam toplam iki yüz altmış gram beyaz renkli boya kullanmış. Şimdi beyazlar nerede? Bir burada, bir de burada. Yani on üç K. on üç K iki yüz altmış ise K o zaman kaç yapar? yirmi yapar. Buna göre ressam siyah ve kırmızı renkli boyalardan toplam kaç gram kullanmıştır derse, yani siyah ve kim? Kırmızı. Şunları istiyor yani. yirmi yedi K'yı istiyor diyebiliriz. Doğru mu? O zaman yirmi yedi çarpı yirmiden benim cevabım ne yapacaktır? beş yüz kırk yapacaktır diyebiliriz. Bu da kaçıncı sorumuzdu? kırk altıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik kırk yedinci sorumuza. Şimdi kırk yedide diyor ki bana bir ayakkabı fabrikası üretilen her bir ayakkabının A B standartlarına belirlenen numara değerleri arasında doğrusal bir ilişki verilmiştir. Anam nerelere geçtin sen öyle? Ben bunu istemiştim. Değil mi? Aynen. Bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabının numara değeri A standardında yirmi yedi, en küçük yirmi yedi A standardında, B standardında beş. En büyük ayakkabı numara değeri A standardında kırk üç, B standardında ise on üçtür. Yani ben şunu anlıyorum. A standardı, B standardı. Şimdi burada minimum yirmi yedi, maksimum kırk üç ise aradaki fark kaç? on altı. Şimdi o zaman normal on A standardındaki on altı numaralık değişim B standardında sekiz numarayla ifade ediliyor. O zaman sekize on altı ise bire iki oranında bir değişim var mıdır? Vardır. Yani burada bir numara artış gösteriyorsanız burada iki numaralı bir artış göstereceksiniz. Atıyorum mesela beş numaradan altı numara gelecekse o zaman beşin üzerine bir ekledim altı olacaksa o zaman siz altıyı yirmi yedi ile değil de yirmi dokuzla göstereceksiniz. Üzerine şimdi B standardındaki bir artış A standardında ikilik artışa tekabül ediyor. B standardında numara değeri on buçuk olan bir ayakkabının, yani şimdi beşten minimumdan hesap yapalım isterseniz. on buçuk mu gösterecek? O zaman buradaki artış ne kadar? beş buçuk mu? Şimdi bire iki oranında artışsa o zaman yirmi yedinin üzerine iki katı, yani beş buçuğun iki katı ne kadarlık bir artış olması lazım? on bir. O zaman bu da kaç numaraya tekabül eder? otuz sekiz numaraya tekabül eder diyebiliriz ki A standartındaki numara değeri de kaçtır? otuz sekizdir. Bu da arkadaşlar kırk yedinci sorumuzun çözümüydü. Yani max ve min değerlerini kıyaslayarak o standartların değişimlerini ne yaptık?
Yorumladık. Şimdi geldik kırk sekizinci sorumuza. kırk sekizinci sorumuza bize diyor ki üniversitede tanışan üç arkadaşın tanıştıkları zamanki yaş ortalaması otuz. Tamam. Belli bir süre geçtikten sonra bu üç arkadaş birer çocuğuyla birlikte bir araya geliyor ve bu altı kişinin yaş ortalaması yine otuz olduğu gözüküyor. Şimdi üç kişilerdi bunlar. Yaş ortalamaları otuzdu. O zaman aslında yaşları toplamı şu an doksan. Yani o ilk üniversitede buluşma zamanında doksan. Sonra bunların çocukları oluyor. Sonra belli bir süre sonra buluşuyorlar bunlar ve altı kişinin, değil mi, yaş ortalaması otuz oluyor. O zaman aslında altı çarpı otuzdan yaşları toplamı yüz seksen oluyor diyebilir miyiz? Deriz. Bu üç arkadaşın çocukları aralarındaki yaş farklarının yirmi beş, yirmi dokuz ve otuz altı olduğu bilinmektedir. Hmm. Buna göre bu üç arkadaş tanıştıktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir diyor. Bak şimdi güzel abi. yirmi beş, yirmi dokuz ve otuz altı. Şimdi bunların çocuklarıyla aralarındaki yaş farkları. Bunları toplayınca kaç yapıyor? yirmi beş, yirmi dokuz, otuz altı, yirmi, kırk, yetmiş, seksen dört, doksan. Aslında üçünün yaşları toplamı doksan iken çocukların yaşları ortalaması sıfır gibi düşünebilirim. Yani çocuklar şu an sıfır yaşındalar. Sonra x yıl geçmiş aradan. X yıl geçmiş, bunlar buluşmuşlar. Şimdi x yıl geçince aslında hem çocuklar x yaş büyümüş olacak hem de bu üç birey x yaş büyümüş olacak. Yani altı kişi x yaş büyümüş olacak. Yani doksan artı üstüne altı x eklediğimde yaşları toplamı kaç yapacak? yüz seksen yapacak. O zaman altı x ne yaptı? doksan yaptı. X buradan nedir? on beştir. Demek ki on beş yıl sonra ne yapmışlar arkadaşlar? Bir araya gelmişler. Aslında burada teker teker de ilgilenebilirim soruyla ama biz süre kazancı olsun diye şunu ifade ettim. Şimdi yaşları toplamı doksan. Ve çocukların işte e, ailede de işte kişilerin, tamam, arkadaşların çocuklarıyla yaşları farkı yirmi beş, yirmi dokuz, otuz altı ya. Ya bu üçünü topladığında bunlara kaç yaptı? doksan. Yani aslında ortalama, yani toplam olarak doksan eksikler çocuklar işte arka annelerinden babalarından mantığıyla. E o zaman aslında bunların yaşları toplamı doksan sa o esnada atıyorum mesela yaşları toplamı sıfır gibi kabul ettim. Sonra her birini x büyüttüm. E altı kişi olduklarına göre altı x yaş artacaklar. doksan üzerine altı x ekleyince ne yapacak? yüz seksen yapacak. Oradan da x kaç geldi? on beş geldi diyebiliriz. Şimdi geldik kırk dokuza. P R S T kutularında belli sayıda top bulunmakta. Tamam. P kutusundaki top sayısı, şimdi şunları bir isterseniz yazalım. P, R, S, T. P kutusundaki top sayısı R kutusundaki top sayısının üç katına, S'nin dört katına, T'nin beş katına eşittir. Yani P'deki top sayısı üç, dört, beşin katı olmalı. Atıyorum mesela P'de altmış x var. O zaman R'nin üç katı olduğuna göre R'de yirmi x var. S'nin dört katı olduğuna göre aslında altmış x'i dörde böldüm on beş x var. T'de de beş katı olduğuna göre T'de de on iki x var diyebiliriz.
Kutulardan birinde otuz top olduğuna göre. Şimdi bu dört tane kutumuz var. Şimdi altmış, yirmi, on beş, on iki. Sadeleşebiliyorlar mı hepsi? Aynı anda sadeleşemiyorlar. O zaman kutulardan birinde, tamam mı? otuz top olduğuna göre burada otuz top sadece bu olabilir arkadaşlar. on ikinin, on beşin, yirminin ve altmışın katları olacağına göre toplar da küsürlü püsürlü sayıda olmadığına göre o zaman S kutusunda otuz top varmış. Yani x ikiymiş. O zaman burada yüz yirmi top, burada kırk top, burada da yirmi dört top vardır. Toplam kaç top vardır derse bunları toplayacağız güzel abim. Yani kaç yaptı? iki yüz on dört top vardır diyebiliriz. Bu da kırk dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Anlaştık? Yani aslında size bir size tüyo veriyor. Siz o tüyoyu ne yapmaya çalışıyorsunuz? Anlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi geldik son sayfamıza. elli, elli bir, elli iki, elli üç, dört soruyu da ne yapıyoruz? Dersimizi tamamlıyoruz. Bir miktar paranın yarısı Aslı, Beyza ve Ceren arasında üç, dört, beş ile orantılı. O zaman hemen diyelim. üç K, hatta isimleri şöyle yapalım. üç X diyelim, dört X diyelim, beş X diyelim. Kim bunlar? Aslı, Beyza, Ceren. Daha sonra diğer yarısı ise Kemal, Lale ve Mine arasında K L M diyelim onlara da. dört, beş, altı ile orantılı ama şimdi oturup da dört şey demeyeceğim. dört X, beş X, altı X demeyeceğim. Onlara da şey demem lazım. Başka bir bilinmeyen. Mesela dört Y, beş Y, altı Y ama bunlar toplam olarak yarım yarımlar. Değil mi? Bir miktar paranın yarısını Aslı, Beyza, Ceren, diğer yarısını da Kemal, Lale, Mine alıyor. O zaman buradan sol taraftan on iki X, sağ taraftan da on beş Y birbirine eşittir. O zaman biz ne yapalım? Tek değişkene indirelim. on iki ile on beş altmışta birleşir. O zaman buna mesela ne diyelim? beş A diyelim. Buna da dört A diyelim. Tamam. Şimdi bu altı kişiden payına eşit miktarda para düşen iki kişinin. Bunları tek tek hesaplayacağız herhalde. Ne dersiniz? X yerine beş A yazalım. X yerine beş A yazalım. Şuna geçelim. X'e beş A yazarsak bu ne yaptı? on beş A, yirmi A, bu da yirmi beş A. Şimdi Y'ye dört A yazdım. on altı A, yirmi A, bu da yirmi dört A yaptı. Şimdi şunu şuradan sildim. Böylece herkesin ne kadar A para aldığını da biliyorum. Bakın bunların toplamı kaç yaptı? yirmi, kırk, elli, altmış. Bunların toplamı kaç yaptı? altmış. Çünkü yarım yarımlar. Bu altı kişiden payına eşit miktarda para düşen iki kişinin, yani bu yirmi yirmi A'nın aldığı toplam para miktarı dört yüz lira. Yani yirmi A, yirmi A, kırk A yapar. Bu da dört yüz liraymış. A buradan nedir arkadaşlar? on liradır. Peki ne istiyor? Mine Aslı'dan kaç lira fazla almıştır? Mine kim? Mine yirmi dört A. Aslı nerede? on beş A. Aradaki fark ne? dokuz A. on liradan doksan lira fazladan para almıştır diyebiliriz. Bu da ellinci sorumuzun çözümüydü. Yani bana verdiğini ne yaptık? Eşit bir şekilde dağıtmaya çalıştık. Sonra da onları Ortak bir bilinmeyende buluşturduk. Şimdi geldik elli bire. Mert sınıfındaki erkek öğrencinin sayısının kız öğrencinin sayısının oranını hesaplarken ne diyor? Kendini ve Zeynep'i saymayı unutuyor. Yani toplam erkek sayısı E olsun. Kız sayısı da K olsun. Kimi unutuyor? Kendini ve Zeynep'i saymayı unutuyor. O zaman E eksi bir bölü K eksi bir yapalım. Ve sonucu iki bölü üç buluyor. Şimdi erkek öğrencinin kız öğrenciye oranı derse o zaman iki bölü üçtür burası. Bu bir. iki. Diyor ki bana Zeynep ise aynı oranı hesaplarken kendini saymayı unutuyor. O zaman K eksi bir yapacağız. Ve Mustafa'yı iki kez sayıyor. Yani aslında Mustafa'yı iki kez sayıyorsa erkekleri bir fazla sayıyor diye düşünebiliriz. Buradan bu neymiş? üç bölü dörtmüş. Şimdi bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı nedir demiş. İçler dışlarla soruyu yönetebiliriz isterseniz. İsterseniz de farklı çözümler yapabiliriz. Mesela ben şeyi çok iyi severim. Mesela bu içler dışlar çarpımında çapraz değişimleri. Yani K eksi birleri yalnız bırakmak istiyorum. Mesela üçü buraya alıyorum. O zaman ne oluyor? üç E eksi üç oldu. Sonra bununla bunu yer değiştiriyorum. O zaman bölü iki eşittir K eksi bir yaptı. Sol tarafta K eksi biri çektim. Aynı şekilde sağ tarafta da K eksi biri çekeceğim. Bak şununla şunu yer değiştireceğim. Bunu da buraya alacağım. O zaman ne oldu? dört E artı dört bölü üç. Bu da K eksi bir yaptı. He, o zaman şu ikisi birbirine eşitmiş. Yani üç E eksi üç bölü iki dört E artı dört bölü üçe eşit. Buradan içler dışlar yapalım isterseniz. dokuz E eksi dokuz eşittir sekiz E artı sekiz. E buradan kaç geldi? on yedi geldi. Ne istiyor? Bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı. O zaman E on yedi ise bir tanesini yazalım bulalım bence. Nereye yazalım? Şuna yazabiliriz aslında. E on yedi ise şuna yazalım. Şu siyahla yazalım. on yedi ise burası kaç yaptı? on altı yaptı. on altı bölü K eksi bir eşittir iki bölü üç yaptı. Bu bunun sekiz katıysa bu da bunun sekiz katı. Burası yirmi dört. K o zaman kaç yapar? yirmi beş yapar. yirmi beş kız, on yedi erkek. O zaman yirmi beş artı on yediden de kırk iki tane öğrenci varmış bu sınıfta. Sen başka yerden de yapabilirsin istersen. Ben bu şuradan ne yaptım? E ile K arasında ilişki kurdum. Şimdi geldik sağ tarafa elli ikinci sorumuza. Bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümüne o sayının aritmetik ortalaması denir. Tamam, aritmetik ortalamanın açıklamasını yapmış. Farklı yaşlardaki kişilerden oluşan bir grupta yaşı en küçük olan kişi on, en büyük olan kişi de seksen sekiz yaşında. Tamam. Gruptaki kişilerden en küçük yaşta olanı dışarıda bırakıldığında diğerlerinin yaş ortalaması elli üç. Hmm. Şimdi şöyle yapalım. Toplamları x olsun.
O zaman ben on yaşındaki çocuğu dışarıda bırakırsam kalanların yaşları toplamı x eksi on olur. Bunu da kişi sayısı olan k eksi bire bölüyorum. Ve ortalama elli üç oluyor. Şimdi ortalama nasıl bulunuyordu? Yaşları toplamını kişi sayısına böleceksiniz. Siz on yaşındaki kişiyi yalnız bırakırsanız o zaman toplamlarının, yaşları toplamının on eksiği kadar bir yaş bulursunuz. Ve böleceğiniz kişi sayısı da toplam kişi sayısı k olduğuna göre k eksi bir olacaktır. Yani k buradaki toplam kişi sayısı, x de toplamları. Bütün hepsinin yaşları toplamı. Sonra diyor ki en büyük yaşta olanı dışarıda bıraktığınızda diyor. Yani x eksi kaç? seksen sekiz bölü k eksi bir. Bu da kaç yaptı arkadaşlar? kırk yedi yaptı mı? Yaptı. Buna göre gruptaki kişi sayısı nedir demiş. Yani burada mesela burada iki tane eşitlik var. İsterseniz bunları toplayabilirsiniz ama, ama x'ler gitmez. Ama çıkartabilir miyim hocam? Bak çıkartmak güzel olur. Nasıl yani? Ee, şöyle x eksi on bölü k eksi birden x eksi seksen sekiz bölü k eksi biri çıkartırsanız ne olur arkadaşlar? elli üçten kırk yedi çıkartırsanız altı yapar. E, şimdi niye çıkarma işlemi yaptım aslında? Bundan bunu çıkardığınız zaman x'ler birbirini götürecek. Bakın deneyin be. X'ler birbirini götürdü. Üst taraf ne oldu? X eksi on eksi x artı seksen sekiz bölü k eksi bir eşittir altı yaptı. Şu x'ler birbirini götürdü. Üst taraf yetmiş sekiz, alt taraf k eksi bir. O da kaç yaptı? altı. yetmiş sekizi kaça bölerseniz altı yapar. Burası o zaman on üç. K eksi bir on üç ise k buradan nedir arkadaşlar? on dörttür diyebiliriz. Gruptaki kişi sayısı ne oldu? Anam tek attık bulduk. <laughs> Oldu mu? Bunu bu şekilde ne yaptık? İfade ettik diyebiliriz. Hadi bakalım şimdi geldik dersimizin son sorusuna. elli üçüncü soruyla ne yapıyoruz? Orantı sayfasını kapatıyoruz. Ondan sonra da ne yapacağız? İşçi problemleriyle derslerimize devam edeceğiz. Problemler başlıyor yani. Tamam. otuz beş kişilik bir sınıftaki öğrencilerin isimlerinin harf sayılarının ortalaması dört virgül dört. Yani e, otuz beş çarpı dört virgül dört isimlerindeki harf sayıları toplamı yapar. Soy isimlerin harf sayıları toplam ortalaması da sekiz ise otuz beş çarpı sekiz de soyadların toplamı yapar. Kullanılan harf sayısı. otuz beş ile dört virgül dört çarpabilir miyim? E çarparım. Nasıl çarpmayayım? Çarparız. otuz beş ile dört virgül dört çarparsak ne yapar? Mesela yetmiş ile mesela şöyle yapalım. yetmiş ile iki virgül ikiyi çarpsam olmaz mı? Sonuçta birini iki katına çıkardım. Birini de ikiye böldüm. yetmiş ile iki virgül ikiyi çarpacağım. Bu sıfır bu virgülü götürse yedi çarpı yirmi ikiden ne yapar? yüz elli dört yapar. Bunlar toplam isimlerindeki kelime, harf sayısı. otuz beş ile sekiz çarparsanız iki yüz kırk, kırk da iki yüz seksen yapar. Bunlar da soy isimlerindeki harf sayısı.
Bu sınıftan beş öğrenci ayrıldığında kalan öğrencilerin yani otuz kişi kaldı. O zaman otuz tane harf sayıları kaçmış? İsimlerindeki harf sayıları ortalaması dört. otuz çarpı dört yüz yirmi. Bunlar isimlerindeki harf sayıları. Kaçtı? yüz elli dörttü. yüz yirmiye düştü. Sonra soy isimlerindeki harf sayıları ortalaması yedi virgül sekiz. Yani otuz ile yedi virgül sekizi çarpalım. Şu sıfır virgülü kaydırsın. üç tane yetmiş sekiz ne yapar? iki yüz on, iki yüz otuz dört yapar. Bu da soyadlarındaki isim sayısı. Tamam, ne soruluyor? Ayrılan öğrencinin isim ve soy isimlerindeki toplam harf kaçtır demiş. O zaman aslındaki değişimleri soruyor. yüz elli dört, yüz yirmi, buradan otuz dört harflik isimli kişi ayrılmış. Sonra iki yüz seksenden iki yüz otuz dörde de çıkartma yaparsanız kaç yapacak? kırk altı mı yapacak? kırk altı. Evet, kırk altı harflikte soyadı olan kişi ayrılmış. Bunlardan diyor ki ayrılan öğrenci isim ve soy isimlerindeki toplam harf nedir diyor. O zaman bunları toplayacağız. Cevabımız ne gelecek? seksen gelecek diyebiliriz. Bu da elli üçüncü sorumuzun çözümüydü. Ve böylece dört derste orantıyı tamamladık. Şimdi bir sonraki dersimizde ne yapacağız? İşçi problemleri yapacağız. Tekrar söylüyorum, problemler başlıyor. Haberiniz olsun. Yerinize almayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.